Yıllar yıllar önce NOLİYİ LA adında yapılan bir seri varmış. Bunu herkes çok seviymiş. Ama nasıl bittiğini kimse anlamamış. Çünkü bitmemiş. <laughs> Neyse. <clears throat> İşte bugün bu seriye noktayı koymaya geldim arkadaşlar. Hadi eyvallah.
Dün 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 John Cena şarkısı. Hiç bilmiyorum ben.
Bugün hem üzücü hem de çok güzel bir gün. Çünkü Nolila'nın son bölümüyle karşınızdayım. Aa, helal olsun, helal olsun. Bak alkışı adamsın. Bak adamım ya. Bak kaç kişi alkışı. Helal olsun size. Adamsınız hakikaten. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi çok önceden artık bir sene mi oldu öyle bir şey. NOLİYİ LA videoları çekiyorduk. Niye bıraktım hiçbir fikrim yok. <laughs> İzlenmiydi. Muhtemelen ondan bırakmışızdır da. Hatırlamıyorum yani. Dur oğlum, Nolila'nın olmazsa olmazı. Bekle. Dur geleyim hemen. Şimdi bazıları gelecek yoruma diyecek ki abi bu. Tabi efendim. De vardı. Ama alakası yok. Gerçek oldlar bilir ki bu çok eskiden beri var ve bu ilk defa Nolila'da çıktı. Çevireyim. Haydi bismillah. Hadi oğlum. Pas geldi. Şşt, tamam aramızda arkadaşlar bir abone olup like atmayı unutmayın. Tamam videoya geçeyim haydi. Videodayız. Renk. Şu. Vallahi bir tane bir kişinin bana yardım etmesi lazım. Bu böyle olmuyor. Şimdi kulaklığımı da taktım. Tam fokusum şu an. Çatır çutur. Yapıştır. Kulaklığı açmayı unutmuşum da o yüzden. <laughs> Şimdi da başladı. Aa bizim Steve bir şeyler yapıyor. Elden ele <laughs> gidin çocuklar. Bu ne oğlum böyle? Basık tofaş oldu. Oğlum şu an ne oluyor hiçbir fikrim yok. Oğlum ne oluyor da şu an? Harbiden bak. Yumurtadan deve çıktı. Bu şey benim rüyaların seviyesi. <laughs> Yemin edeyim benim rüyalar bak Allah çok. Geçen uyuyayım tamam mı? Siz ekranı izleyin bir yerden de bana bakın. Geçen uyuyayım şu pozisyonda uyuyayım tamam mı? Hani dalmışım ya. Bir böyle 10 dakika gittim. Bir yorgunluk çöktü. Kafayı vurdum. Bisiklet giden o elimde kaldı. Ama nasıl bileyim kaldırdım eli böyle hani sanki hakikaten bir kaza yaptım geldim yani. Öyle bir şey oldu. Bunu da anlatmak istedim öyle. Rıfkı'ya atarsın. Aha afiyet olsun. Rıfkı tehlikeli oğlum. Sadece benden şamar yer. Oğlum senin yumurta etki etmez Rıfkı. Kardeşim helikopter. Brrr. Oğlum şu an ne oluyor ben anlamadım. Oho birader. Birader bir sıkıntı var. Şş, alo bak sağdayım he. Asiktir. <laughs> Bunların silahlı versiyonu da var. Oğlum şu an ne oluyor ben anlamadım ki. Kanka koş. Kanka koş. Oğlum Piglin hızırlar. Gaz. Aha, afiyet olsun. Beyler Allah kurtarsın hakikaten. Uy! Bak hareketleri kes.
Oğlum yemin edeyim. Bak size bir şey söyleyeyim mi? O kadar video izledik biliyoruz. Hayatımda gördüğüm en iyi, hani en garip video olabilir. Güzel. Basık tofaş yapayım. Sıkıntı yok. Basık tofaş oldu. <laughs> Bak teknolojinin vallahi hiç hesap etmem. Yalan gerek yok. Şunu bir tık indirelim. Tamam, ne oldu şimdi? Bir dakika sakin. Bastı gene. Oğlum bu her şeye basıyor ama yavaş. Her şey tekme atıyor, vuruyor, üstüne çıkıyor. Yavaş oğlum. Blaze alıyor lan, Blaze'i getirdi. Hop evinden alırım seni. Gel bakayım oğlum. Afiyet olsun. Şimdi alev topu atacak. İzle harekete. Anladın? Hani Blaze'den aldı sözde. Ya bunları. Şimdi burada olay Steve'in lavın üstüne gitmesi mi yoksa? Şş, birader bisikleti var bak gelecek kardeş, bu hareketi yanlış yapayım. Haberin olsun bak, geleyim mi? Oğlum bu tip ne? <laughs> Pardon pardon tamam. Saçım niye bu kadar kötü ya? Oo, gardan adamla kapıştıracak. İzle hareketi, gardan adam döver. Burada gardan adam havai fişek kullanması mı olay? Hınzırla birlikte ayak gitmeleri mi olay, ben anlamadım. Oğlum ömrümde gördüm. Allah'ım çıldıracağım, çıldıracağım yemin edeyim. <laughs> Oğlum ömrümde gördüğüm en garip video lan. Bu ne oğlum? Az yavaş lan. Bak şimdi bu ağzıyla gazı tamam. End portalı buldu bu arada. Tamam, mevzu end portalı bulması değil, biliyoruz zaten ya. Mevzu ağzını açıp kapam. Allah belanı versin, bir tane şey tahmin edemedim, bileyim mi? Dur bekle. Dur bir dakika. Oğlum bir çözmem lazım ya. Az bir şey bir tahmin edeyim lan. Vallahi rezil olduk. <laughs> Gözlerim sağa emanet. Oğlum herif kendi gözünü koydu lan. Kanka nasıl görüyorsun ki? Şu an ne oluyor ben? Şunu şöyle mi yapsam acaba? Bak tam şu benim rüyaların özeti. <laughs> Tamam burada durdurmayacaktım aslında, bir dakika. Bir yeri kaçırmış bir şey yapmışım ben ya. Oğlum kameranın ayarını her seferinde bozayım ya. Yemin edeyim bu artık psikolojik bir problem oldu.
Tamam, okey.
Zınk! Aleykümselam. Bak gördün mü? 8. sınıfta fitness'a giden arkadaşımla vs atmışızdır. Bak hareketleri göreyim bak.
Tamam. Oo pişmiş. Yemin ederim kabile doyurursun da bunda ya. Ben sana söyleyeyim. Tek yeme oğlum. Dev gibi olacak şimdi. Yemin edeyim doğru bildim. Hiç hakkımı yeme. Bu sefer doğru bildim. Tamam eyvallah eyvallah. Teşekkürler eyvallah. Tam basık tofaş değil. Biraz daha böyle dozerle. <laughs> Böyle ne denir? Oo oğlum hareketlere bak. Yeni özellik eklenmiş lan Steve'e. Çok ilginçti. Hayatımda gördüğüm en garip 5 dakikayı geçirdim biliyor musunuz? Sizde kaç dakika bilmiyorum ama benim için hakikaten en garip 5 dakikaydı. Bunun üstüne bir su içilir. Evet bu benim yeteneğim. 0.75'e kadar tekte içebileyim, haberiniz olsun. Neyse konu bu değil. Şimdi ne oluyor, nereye gidiyorsun oğlum Steve? Sakin ol. Steve gene. Bir dakika oğlum, ben doğrusunu unuttum bunu. He, örümcek aşağıda oluyor. Tamam pardon. Benim beynim yandı oğlum. Ben de şey sanayım. Örümceğin hani derisi olmayınca bu oluyor, anladın? İskeleti çıkmış gibi de. Allah benim beyin vallahi yemin edeyim sana. No, dur bu değişti. Şu an normalleşti arkadaşlar. İlk 5 dakika çok garipti de. Bu şey arkadaşlarım beni överken benim ego göreyim hani tavana doğru anladın. <laughs> İşte oğlum nereye gideyim lan? <laughs> Benim ego gideyim bak göreyim mi? Tamam güneşe geldik. Yani normal. Swim in lava diye ama. Lavda yüzmeye çalıştı diye. Yani bu ne demek? Burada bir şakallık yapılmış. Şimdi burada tamam. Ben standart bir çiftçiyim diye. Kel ne yapayım lan? <laughs> Bu arada arkadaşlar valla bütün kellere saygım sonsuz. Kel bir tane tipsiz insan görmedim. Ciddi söyleyeyim bak. Şey linç yememek için. <laughs> Ha ne oluyor oğlum? Rıfkı evinden alır, evinden ya. Benim tanıdığım Rıfkı indirir onu. Ama nasıl indireceğini söylemedim. Nasıl indireceğini söylemedim. Sonuç olarak indirdi yani. Bak işte bu kadar. Benim adamım ya. Burnunu yedim Rıfkı seni. Özledim ya. Oyuna girip iki şamar açacağım <laughs> birazdan. Bir şey fark ettim bu arada. Bazen çok hızlı konuşayım, tamam mı? Hani şive ağzım kayık işte. Oğlum ağzım kayık diye bir cümle olur mu ya? Ya ağzım... Yemin ederim diyeceğim şey unuttum. Yani ağzım şive var ya işte. Şive de değil, ona ağız deniyor ya. Hani ağzım şey olduğu için, şiveli olduğu için ben öyle söyleyeyim halk ağzında. Şiveli olduğu için hızlı konuşayım, bazı yerleri tekrar söylemek zorunda kaldım. Çünkü anlamayız. Gördüm birkaç tane. Bir tane arkadaş Instagram'da özellikle belirtmiş. Alfabeyi atmış bana. Diyor ki abi bu harfleri kullanmıyor. <laughs> Allah ıslah etsin, başka bir şey değil. Kullanacak oğlum, tamam sakin ol.
İşte azimle yürüyen duvarda yürürmüş arkadaşlar. Daha bir tur daha katlandı. <laughs> Şu alakası vardı bu. Çok şaşırtmadı, çok şaşırtmadı. Yani ilk 5 dakika gibi beni bu dünyada hiçbir şey şaşırtamaz. Bu mob farmı yapmış, tamam. Zombi farmı herhalde ama şimdi muhtemelen Wither iskeleti falan öyle bir şey gelecek. Bak şimdi izle. Ha, absürt bir şey gelecek veya ne bileyim başka bir şey. Şimdi bu burada boşan durmaz. Ben bu piyasaya yıllarımı verdim. İzle şimdi harekete. Kafaya bakacak zombi değil. Yoksa Allah belamı versin. Allah belamı vermesin. Niye veriyor? <laughs> Bir dakika dur, ortalık karıştı. Yani yemin edeyim bilmiyordum. Bak Kur'an çarptı. Yani bunu kanıtlayamam. Kafasının ne olduğunu bilmiyordum. Ama şimdi bir ilginçlik var yani, anladın mı? Yemin edeyim bak hiç haberim yok. Ya bir daha bu mesleğe yıllarımızı verdik diyeyim, anlatamayayım. Dur şöyle bir düzeleyim az. Tamam, balık tuttu. Bence balık yerine başka bir şey gelecek he. Ya da balık yerine Steve'i tutacak. Öyle bir şeyler olabilir. Bak böyle absürt bir şey. Ne bakıyorsun oğlum? Bisiklete mi? <laughs> Bak bana. Az dur dur. Vur bir tane. Ben olsam bir vurdum direkt o balığa doğru tekrar balık patlardı. Bu kadar basit. Hiç kasmaya gerek yok. Ye oğlum, afiyet bal şeker olsun. Yedir çocuğa. Oğlum elinde buğday yok. Kanka elinde buğday yok. Arkadaşlar alttaki slotu görüyoruz mu? Yakaladım lan, etiket oldular. Vallahi etiket oldular. Bir şakalık yapıyorlar. Montajla falan yapmışlar herhalde. Bak elinde buğday yok. 3. slotta. Bak oğlum biliydim ya. Bu buğday değil arkadaşlar verdikleri. Ya muhtemelen mod. Tamam mı? Buğday vermiyor. Oğlum var ha siz bu işi çözmüşsünüz he. Çakal Carloslar valla. Neyse yani evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Yani umarım beğenmişsinizdir. En beğendiği sahneyi yorum olarak atmayı unutmayın. Öpeyim sizi. Bir de videonun ortalarında bir yerde bir şifre vardır. Şifre Ju. Ezberçi. <laughs> Yok yok. Tamam, şifre ezberçi. Bilenler de bilirdir. Öpeyim haydi sizi. Dikkat edin, Allah'a emanet. Mucuk saydı. Zenk ben kaçar.